Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 15 tane eşya yapımı başlayacağız. Ve hemen o şey yapmadan videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Ve şimdi ilk şeyimize geçiyoruz. Evet, bir renkli işaret ışığı. Arkadaşlar bu renkli işaret ışığı yani böyle çok uzak gitmezseniz bile evinizin yerini gösterebilir ama çok uzak gittiğinizde kaybolabilir. Arkadaşlar kaybolmadı ama biraz daha uzaklaşsa kaybolacaktır arkadaşlar. Yani bu kadarlık bir mesafede ışığın şey olmuş arkadaşlar. Burada Enderman var. Görünmez cam nedeniyle Enderman yerinde duruyor. Çıkmaya çalışıyor ama çıkamıyor. Yeni bir mod arkadaşlar. Yani bunun yapımı ise arkadaşlar altında elmas olması. Eğer altında elmas olmazsa böyle bir şey olmaz. Herhangi bir blok olsa bile böyle, ama arkadaşlar tek altına bir elmas olmaz. Aynen bu şekil olması lazım. Arkadaşlar böyle de olabilir. Yani daha yan yana fazla da koyabilirsiniz mesela. Arkadaşlar renkli olması için yani cam olmazsa sadece bembeyaz oluyor arkadaşlar. Yani size bir göstermek istiyorum. Yani böyle bir şey yaparız. Hangi renk cam istiyorsanız arkadaşlar bir diğer şeyimize geçiyoruz. Somine. Arkadaşlar çok güzel bir somine deseni vermişler. Böyle bir bacası da var. Böyle kat kat yapılabilir. Çok güzel bir somine deseni var. Burada ise kütüphane kitaplığı, yani böyle bir şey var. Arkadaşlar böyle yaparak üst tarafa çıkarak arkadaşlar kitaplarınızı alabilirsiniz. Biliyorsunuz kütüphanede merdivenler var. Biz böyle yapmayı düşündük. Eski saat arkadaşlar. Bazılarınızın yaşlılarda, yani sizden büyük yaşlılarda falan evlerde bulunur. Böyle bir saat var. Bu saatin de yapımı böyle arkaya böyle bir şeyler koyduk.
Ve arkadaşlar çekmece, bu fazla benzetilmedi. Arkadaşlar hemen 4 tane şey koyduktan sonra, böyle koyduktan sonra siz de yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir diğer şey televizyon arkadaşlar. Bu televizyon arkasında illa siyah olmasına gerek yok. Bu da antendir arkadaşlar. Ayarlarını yapabilirsiniz. Altına da şey koyarak sıra askısı koyarak yapabilirsiniz. Ve 7. sokak lambası. Bundan bizde 3 tane var. Yani pardon arkadaşlar, 4 tane var. Birinci modelimiz böyle kazan ve bunun gibi şeyler. Tuzak kapısı var mesela, böyle bir tuzak kapılı. Bu da böyle ikili hepsi. Yani 3 tane ikili. Bu da böyle yol kenarlarında kullanılabilecek böyle bir şey var. Bu 3 desen yolun ortasında, bu ise yolun kenarlarında falan olanlardan. Burada ise yazlık diye bir şey var. Arkadaşlar burada da böyle oturarak, bir dakika arkadaşlar, burada oturarak gelen serin havayı karşılayabilirsiniz. Yani arkadaşlar her tarafını kapatmak zorunda değilsiniz. Tabii ben her tarafını kapatmayacağım. Ben böyle ikili tarafını kapatıyorum. Ve böyle gelen havayı da şey yapmış oluyorum. Yani çok serin bir şey. Bunun gerçekte de var, bizim köyde de var. Pervane diye bir şeyimiz var. Çoğu camilere gidiyorsanız biliyorsunuzdur. Bazılarınızın evinde de vardır. Böyle vantilatör düğmesine basıyorsunuz, tavanda dönmeye başlıyor. Ve banyo. Arkadaşlar burada bir duş yeri var. Çok güzel. Burada da kurulanabiliyorsunuz. Buraya geçip böyle kurulanabiliyorsunuz. Burada da bir klozet var. Böyle yapıp lavabonuzu yaptıktan sonra kapatabilirsiniz. Burada da bir musluk var arkadaşlar. Böyle yaparak elinizi yıkayabilirsiniz sonra. Buradan da kurulayabilirsiniz. Arkadaşlar biraz hızlı gidiyorum ama önemli değil arkadaşlar. Ve 11. şeye geldiğimizde arkadaşlar koltuk. Böyle bir koltuk desenimiz var. Yani koltuk 1. Böyle bir desenimiz var. İkinci böyle bir desenimiz var koltuk olarak. 12. sırada. Tuzak kapılarını kenara koyarak oldu. Ve son olarak koltuk şeyimiz ise bu. 13, yani 3. koltuk desenimiz. Yani kenarları levha koyarak böyle bir koltuk takımı yapmış oluyoruz. Ayrı ayrı siz kendiniz nasıl yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Burada ise masa var arkadaşlar.
Bu masanın yapımı ise ortaya bir blok. Sonra bu halıların altına ise ip koyarak böyle çok güzel bir masa yapmış oluyorsunuz. Ve 15. masa 2'ye gelince alta çitler koyup üstlerine halı yerleştirerek bir masa desen daha uygulamış oluyorsunuz. Ve arkadaşlar, eğer başka bir eşya fikirleriniz varsa yorumlara o fikirleri yazarak ben de onları yayınlayabilirim. Ve arkadaşlar, kanalıma abone olanların adını okuyacağım. Şey olmuş arkadaşlar, bir dakika. Salih Akbalık olmuş arkadaşlar. Salih Akbalık'a buradan selamlar. Ayfer Bozkurt kanalımıza abone olmuş. Ayfer Bozkurt'a buradan selamlar ve şimdi videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.